Kardemir Karabükspor'umuzun olağanüstü kongresine hoş geldiniz. Olağanüstü kongremiz için şu anda yeterli sayıda delegemiz katılımı gerçekleştirmiştir. Hepimize hayırlı uğurlu olmasını temennisiyle olağanüstü genel kurul toplantısını açıyorum.
Saygı duruşu ve gündemimizin üçüncü maddesi saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Sizleri
Bildiğiniz gibi 13 Haziran günü gerçekleştirmiş olduğumuz olağanüstü genel kurul toplantısında başkanlığına seçilmiş bulunmaktayım. O gün söylediğim konuşmamda ifade ettiğim gibi Sayın Hikmet Feridun Tankut Başkanlığında geniş kapsamlı bir yönetim oluşturulması çalışmaları için kulübümüze gereken zamanı kazandırmak ve bu arada da kulübün işlemlerini eksiksiz yerine getirmek üzere göreve gelmiş bulunmaktayız. Biz göreve geldiğimizden sonra yaptığımız ilk toplantıda bugünkü yapılan olağanüstü genel kurul kararı toplantısına yapılmasına karar verdik. Bu kapsamda Sayın Hikmet Feridun Tankut'un çalışmaları neticesinde teknik heyet ve futbolcu transferlerini gerçekleştirdik. Geçen seneden kalan bazı oyuncularımızla karşılıklı fesih anlaşmaları yaparak yollarımızı ayırdık. Bu kısa ama zorlu süreçte birçok zorluklarla karşılaşmamıza rağmen bu zorluklarda bize her zaman maddi manevi desteklerini esirgemeyen Mustafa Yolbulan Başkanımıza da teşekkür ediyorum burada. Şimdi burada biraz teşekkür konuşması gibi olacak. Bu dönemde bizlere destek veren Sayın Hikmet Feridun Tankut'a, büyük bir manevi özveriyle kulübüne sahip çıkan her bir kulüp çalışanına tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kapsamda şahsıma güven ve desteklerini ifade eden tüm arkadaşlarıma, cefakar Karabükspor taraftarına, gönülden Karabüksporlu olduğunu bildiğim tüm basın mensuplarına, bugün buraya gelen, çiçek gönderen, bir vesile bizlere destek olan tüm herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Karabükspor'umuz önümüzdeki sezon hak ettiği lig olan Süper Lig'e tekrar yükselecektir. Bunun için ben her bir Karabüklü ve Karabüksporlu'yu Karabükspor'a sahip çıkmaya davet ediyorum.
Kulübümüzün 23 Haziran 2015 tarihinde yapılan olağanüstü genel kurulunda siz sayın üyelerimizin değerli oylarıyla Kardemir Karabükspor Kulübü'nün tüm spor dallarında bulunduğu yerden daha iyi yerlere gelmek için yönetim kurulumuz göreve gelmiştir. Göreve geldiğimizde bu ligin tecrübeli hocası Hüseyin Kalpar ile anlaştık. Takımımız birinci etap çalışmalarını 29 Haziran'da kendi tesislerimizde, daha sonra da Gerede Esentepe Otel'de çalışmalarını sürdürmektedir.
İkinci etap çalışmalarımız ise Afyon'da devam edecektir. Yetki vereceğiniz yeni yönetim kuruluna, teknik kadromuza, Kardemir Karabükspor'un tüm sporcularına olumlu, olumsuz tüm hava koşulları içerisinde devamlı olarak deplasmanlarda ve şehrimizde yapılan müsabakalarda takımımızı yalnız bırakmayan cefakar, vefakar taraftarımıza pankartları ile şehrimize güzellikler katan ve takımımıza moral veren esnafımıza teşekkür ediyoruz ve sizlere de saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederim.
Dernek işlemleri ve faaliyetlerini incelediğimiz 13.6.2015, 4.7.2015 tarihleri döneminde tüzüğümüzde belirtilen amaçlar doğrultusunda faaliyet gösterildiği, defter, hesap ve kayıtların ilgili mevzuat ve tüzüğümüze uygun olarak kullanıldığı, dernek alacaklarının titizlikle takip edilerek menfaatlerinin gözetildiği tespit edilmiştir. Gösterilen gayretli çalışmalar sebebiyle yönetim kurulu başta olmak üzere emeği geçenlere teşekkür eder, başarıların devamını dileriz.
Milletvekili Sayın Durmuş Yalçın aramızda, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, bu sıralanmadığı için biraz şey yapıyorum. Ben Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Özhan aramızda, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Erdoğan Dinçel aramızda, hoş geldiniz. Eski kulüp başkanımız Atilla Aygün aramızda. Gençlik Spor İl Müdürü aramızda. Safranbolu Belediye Başkanı Sayın Necdet Aksoy aramızda. Başkanım, dediğim gibi sıralamaya koymadığımız için. Eski sporculardan Kemal Koç aramızda. Almanya Avrupa Karabükspor Dernek Başkanı Abdullah İnam aramızda. Hoş geldiniz efendim. Natıroğlu'nun telgrafı var. Katılamadığı için özür diliyor. Sağ olsun. Değerli arkadaşlarım, eski kulüp yöneticilerimize Sayın Seyit Ahmet Karabacan bugün doğum günü. Hoş geldin. İyi ki doğdun Sayın Karabacan.
Karabükspor'un başarıda başarısızlıkta şehir şehir bayraklarla süslenmiyor diyorlar. Doğrudur, süslenmiyor. Ben de buradan şimdi bu oda başkanı gençlere, bu oda başkanı kardeşlerime sesleniyorum. Eğer esnaf bunu ön ayak olmuyorsa siz ön ayak olacaksınız. Her esnafa bir bayrak verip şehri bayrağa donatacaksınız. Bu sizin göreviniz. Siz o bayraklarla beni temsil ediyorsunuz. Beni. Buraya gönderdiğiniz çiçekle beni temsil, yani Karabük esnafını temsil ediyor.
Teşekkür ederim. Etmeyenler kabul edilmiştir. Denetim kurulunu raporunu oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Süper Lig'den bir alt lige düşmüş olmak bir nihai sonuç değildir. Bir sadece fasıladır. Ben Karabükspor'un yerinin Süper Lig olduğunu biliyorum. Ve Süper Lig'de de bulunduğu noktada da bulunduğu süre içerisinde de hakikaten centilmenliğiyle, göze hoş gelen futbol anlayışıyla, büyük takımları dize dize getirişiyle haklı bir yer edindi. İnşallah PTT Ligi'nde bu iyi niyetli oyununu tekrar gösterecek ve hiç kimseye muhtaç olmaksızın Süper Lig'e çıkacaktır diyorum.
Ben eminim ki daha önce Süper Lig'e çıkardan ekip yine bu Karabükspor'umuzu Süper Lig'e çıkartacaktır. Hep birlikte Karabük'ün başarısı için burada olan, burada olmayan arkadaşlarımızla bu katılım. Şimdi istasyondan tren çıktı. İlk yolcular bu kadar. Senenin sonunda inşallah vagonun bütün kompartımanları dolacak diyorum. İnşallah senenin sonunda şampiyonluk maçı yaparken stadyumumuzda yer yerinde inleyecek diliyorum. Öyle olacağını umuyorum. Başkanımıza, yeni yönetime başarılar diliyorum.
106 kullanılan oy var. 106 oyun tamamını alarak, geçerli oyu alarak Sayın Hikmet Feridun Tankut'un listesi kazanmıştır. Buyurun Sayın Başkan. Hayırlı olsun.
Ben de 1976 yılında İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda çalışırken Karabük Demir Çelik Fabrikası'na staja gelmiştim. O tarihten bugüne kadar Karabük'te iştigal halindeyim. Karabük'te acı tatlı çok günlerimiz geçti. Birlik, beraberlik içerisinde çok güzel şeyler yaptık. O bakımdan aramızda birçok emekli arkadaşlarım, emekli işçi kardeşlerim de var. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Geçmişte yaptıklarımız inşallah bugünden sonra Kardemir Karabükspor olarak gelecekte yapacaklarımızın bir teminatıdır.
Görevde olduğum zaman da olmadığım zaman da yüreğimle Kardemir Karabükspor'un her zaman yanında oldum. Görevde olduğumuz zaman görevimizi icra ettik. Olmadığımız zaman da Kardemir Karabükspor taraftarlarıyla yurdumuzun bütün ucra köşelerindeki maçlarına gittim. Hakaretlere maruz kaldım. Birçok olumsuz olaylarda karşı karşıya kaldık. Ama bütün kalbimiz Kardemir Karabükspor için attı. Belki daha uzun yıllar kırılamayacak rekorlara imza atarak 77 puanla Kardemir Karabükspor'umuzu Süper Lig'e taşımıştık. Bir yılda görev yaptım. Muhakkak ki uzun yılların vermiş olduğu yorgunluk da var. Kendimi biraz yorgun hissettim. Bir başka arkadaşımızın veya arkadaşlarımızın bayrağı alarak onların yola devam etmesi doğrultusunda düşüncemi yansıttım. 4 yıldır Kardemir Karabükspor'un geçmişte görevlerde bulunan biri. Ama her şeyden önce bir taraftarı olarak maçlara gelemesem de her bulunduğum ortamda tüm maçlarını izledim. Gezmeye gittiğimde dekoder elimde gittim. Çünkü Karabük'ümüzün Kardemir Karabükspor olmazsa olmazlarından biridir. Rahmetli Metin Türker'in bize emanetidir, vasiyetidir. UEFA Kupası'na katıldık. Karabük bir Anadolu kenti, işçi kenti, emek kenti ve UEFA Kupası yaşadı. Benim bulunduğum dönemde şike olaylarına şahit olduk. En kritik maçlar Kardemir Karabükspor'undu. Çünkü sondan 3. maç Fenerbahçe ile içeride oynuyoruz. Son maçta Trabzon'la oynuyoruz. Şike olabilecek noktanın tam göbeğindeyiz. Hiçbir zaman hiçbir olumsuz şeye bulaşmamış bir Kardemir Karabükspor'umuzu o süreçten de en iyi şekilde çıkmayı başardık.
Yazıldı, çizildi. Fenerbahçe ceza aldı. Beşiktaş ceza aldı. Bursaspor ceza aldı. Eskişehir aldı, Sivas aldı. Ama Kardemir Karabükspor UEFA Kupası'na gitti. Eğer en ufak bir yanlışlık yapmış olsaydık UEFA Kupası'na gitme şansını yakalayamazdık. Evet, ifadem için ifade vermek üzere ben de çağırdılar. Tek bir soru: Emenike'yi niye oynatmadınız? Allah'tan en az 3,5 saatlik bir telefon konuşmam var Emenike'nin menajeri Erdem'le. O konuşmanın içerisinde ısrarla diyorum ki Emenike çıkıp bu maçta oynamalı diyorum. Bu maç Emenike için de bizim için de onur mücadelesi diyorum. Ve orada Emenike de kazanacak, biz de kazanacağız diyorum. Bana sorulan tek soru ne kazanacaksınız diyorlar. <laughs> Çünkü iki satır almışlar. Hatta üç kelime almışlar. Satır da değil. Kazanacağımız ortada, söylüyorum orada konuşmamda. Diyorum ki bak 10 milyon istiyoruz Emenike için. Biz 10 milyon rakamını yakalayabilmemiz için Emenike'nin çıkıp bu maçta aslanlar gibi oynaması lazım diyorum. Oynamamasına sebep sakatlığıydı biliyorsunuz. Bir önceki maçta Ankara Gücü maçında 38. dakikada sakatlanmıştı. Doktorundan rapor alıyorum. Kaburgasının üzerinde kısmi bir yırtılma var. Maç gününe kadar iyileşir. Maç günü de kısmi bir uygulama yapar, çıkar oynar dedi. <clears throat> Kendisini çağırdım. Doktor böyle diyor. Kısmi bir uygulama yapalım, çık oyna dedim. Ben dedi futbol hayatımı risk edemem dedi. Risk edilecek bir şey değil. Senin ayağında değil. Herhangi bir, yalnız burada vücut şeyinde kaburga kemiğinin üzerinde bir şey var. Risklik hiçbir şey yok dememe rağmen ikna edemedim. Ve dolayısıyla da akşama kadar uğraştık. En son artık Yücel Hoca ile görüşüp yönetimle görüştükten sonra listeyi ilan ettik ve astık. Arkadaşlar biz bunu ilk defa yapmayacağız. 93'te de düştüğünde yeniden ayağa kalktı 96'da, 97'de. 98'de düştüğü zaman da 2001'den sonra tekrar bu kulübü Süper Lig'e taşıdık. O zaman da düştüğü yerden kalktı. Yine kalkacak düştüğü yerden. Ama güzel bir istikrarımız var. İlk çıktığımızda bir yıl kaldık. İkinci çıktığımızda 2 yıl kaldık. Üçüncü çıktığımızda 5 yıl kaldık. İnşallah çıktıktan sonra Süper Lig'de kalıcı kalacağız bundan sonra.
Beraberliğimizi Cenab-ı Allah bozmasın. Ha, özür dilerim. Özür dilerim. Cumhurbaşkanı. Hayır, notumu da aldım bak. Aldım. Değerli arkadaşlarım.